Herkese merhaba. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün iş yerinden bir arkadaşımıza bebek görmeye gidiyoruz. Yeni bebeği oldu. 5 aylık falan olması lazım şu anda. Biraz toparlansın diye bugünü seçtik. Şimdi şöyle giyindim arkadaşlar. Siyah bir boğazlı kazak giydim. Üstüne şöyle bir kolye taktım. Şu kabanımı giyeceğim. Altında da şöyle bir tight pantolon gibi bir şey var. Şöyle çizgileri var burada. Böyle giyindim. Şu küpelerimi taktım. Şöyle gördüğünüz gibi. Saçımı da yeni boyadım bu arada. Beğendim bu boyayı. Gratisten almıştım. Rengi karamel. Direkt karamel yazıyor yani. Green Therapy diye bir markanın ürünü. Güzel, beğendim. Böyle beyazlarımı da kapattı zaten. Rengi de güzel oldu bence. Şimdi hazırlandım. Çıkacağım. Önce bir benzinliğe uğrayacağım. Sonra oradan navigasyonu açıp yola koyulacağım. Evet, şimdi Merve arkadaşımızın evine geldik. Böyle ekipçe arkadaşlarımız da burada.
Hoş geldiniz.
Yeni bebeği oldu. Kendisine tebrik ediyorum ve bir ömür boyu inşallah sağlıkla, huzurla, ailesiyle büyütür.
Teşekkür ediyorum.
<laughs> Rica ederim. Şimdi böyle bize ikramlar hazırlamış Merve. Gördüğünüz gibi gayet böyle düzenli ve çok güzel, iç açıcı görünüyor.
Şöyle geçelim.
Şimdi biz böyle bunları yiyeceğiz inşallah. Bize afiyet olsun. Burada küçük çocuklarımız var. Böyle Merve'nin oğlu bu. Bu da diğer arkadaşımızın kızı. Nida, el salla bakayım, bay bay yap. Böyle bunlar burada oynuyorlar. Uslu uslu. Evet, bu benim fotoğraf makinem. Beğendin mi? Bu da Miraç. Miraç bay bay yap. Bay bay. Yapacak mısın? Kameraya bakıyor. Bak burada da Nida var, gördün mü? Gördün mü? Evet, çıktık şimdi. Ben yoldayım, eve gidiyorum. Güzeldi. Eğlendik, bayağı güzel oldu yani. Hep beraber toplandık. Malum iş yerinde çoğu zaman aynı anda bulunamıyoruz. Çünkü nöbetli çalıştığımız için. Arkadaşımızı da görmüyorduk uzun zamandır. Güzel oldu. Bebeği de çok tatlıydı. İnşallah sağlıkla büyütür. Şimdi ben de yoldayım. Eve gidiyorum. Bakalım Ömer Yusuf'la babası ne yapmışlar? <laughs> İyilerdi en son. Zaten babasıyla iyi anlaştığı için gözüm hiç arkada kalmıyor.
Bakalım eve gidince ne yapmışlar göreceğiz. Evet, ben eve geldim. Şimdi Ömer Yusuf'a söz vermiştim çikolata alacağım diye, değil mi aşkım? Ama o yoldan gelmedim, marketin yolundan, başka çevre yolundan geldiğim için uğrayamadım. O yüzden eve geldim şimdi. Ömer Yusuf'u da aldım. Beraber gidiyoruz markete, değil mi anneciğim? Çünkü benim oğlum çok akıllı durmuş. Hadi gel bir tanem. Markete gideceğiz. Babası onu bıcı bıcı yaptırmış, değil mi annem? Şimdi markete gideceğiz. Benim oğlum çok akıllı durmuş. Ben onun istediğini alacağım. Bir de birkaç tane eksik evde yumurta falan bitmişti. Bakacağız eksiklerimize de. Onları alacağız. Sonra tekrar evimize geleceğiz, değil mi anneciğim? Aferin benim aşkıma. Çok akıllı durmuş benim oğlum. Hadi gel annem, burayı açalım. Sen çık bir tane. Elini ver kuzum. Şuradan, buradan ver anneciğim. Şimdi çıktık. Hava da çok soğuk değil zaten. Gayet iyi. Balık kokuları geliyor bir yerden sanırım. Şurada karşıda şey var. Balık pişirme yeri var. Sanırım oradan geliyor. Zaten market arkadaşlar şurada. BİM, Şok, A101 hepsi. Şurada da CarrefourSA var karşıda. Gördüğünüz gibi evden indik ve karşıda market var. O yüzden şanslıyız biz. <laughs> O konuda Ömer Yusuf'un elinden tuttum şimdi. Markete gireceğiz. Evet, şimdi A101'e geldik. Ömer Yusuf şundan aldı, böyle lollipop aldı. <laughs> Değil mi annem? Göster lollipopunu. Şöyle yumurta aldık, yoğurt aldık, çikolata aldık. Bir tane Ömer Yusuf'a. Soğan aldık. Şimdi bakıyoruz daha.
Bu da benim.
Evet, o da senin. Ha, onu koy annem, elinde erir. Oraya koy da erimesin.
Erimez.
Hadi kuzum, oraya koy.
Tamam.
Dur bakayım, sana bir de çilekli süt alayım mı? Ya da kakaolu. Hangisinden istiyorsun? Bak burada sütler var bak.
Koku.
Bak muzlu, çilekli, kakaolu burada bak. Bak burada anneciğim.
Arabalı alacağım.
Evet. Bak burada da var.
Bunları arabalı alacağım.
İnekli. Tamam hadi koy şeyi o zaman. Arabaya koy. Bak anneciğim. Şuraya koy anneciğim arabaya. Hah. Ömer Yusuf kendine bir de kakaolu süt aldı.
Arabalı aldım hem de.
Evet. Hadi gel gidelim anneciğim. Bakalım burada neler varmış.
Çikolata bir de bu da.
Bak şundan alalım anneciğim. Çok krem alalım bir de. Şu Torku'nun şeyi indirime girmiş 23.95.
Bu ne?
Ona elleme annem. Onu cam kırılabilir.
Ha, bu bir şey değilmiş.
Hı, kırılabilir o.
Bu fındıklıymış.
Gel bakalım, ondan aldık. Tamam. Başka ne alalım? Çubuk kraker alayım mı sana?
Ben
Hadi al, hangisinden istiyorsan alabilirsin.
Bu acılı mı?
O baharatlı. Evet, biraz acı. İstiyorsan al onu.
O zaman almayalım ya, almayalım. Çok kötü.
<sighs> O çok acı.
Kötü bu.
Ağzın çok yanar anneciğim.
Yanmaz ki. Yanmaz ki.
Tamam o zaman hadi şuraya at.
Yanmaz.
Sepete at anneciğim. Arabaya. Aferin benim oğluma. Bakalım burada neler varmış. Bir şey yokmuş. Gel bakalım anne. Tekrar buradan dönelim. Az önce de döndük ama elimizde şey vardı. Sepet vardı. Çok ağırdı. O yüzden araba aldık bir tane. Çok kalabalık olduğu için araba kalmamış. Şimdi arabamız da birazcık şey, ayağı bozuk. Şuradan bir şey alacak mıydık annem? Herhalde almayacaktık diye düşünüyorum. Burada bakalım neler varmış. Burada da ihtiyacımız olan bir şey yok gibi. Pizza sosu diyor arkadaşlar şöyle. Ben zaten onu kendim yapıyorum. Ketçapla birazcık da salça karıştırıyorum. Baharat falan. Ama değişik soslar var bakın. Burada acı sos var. Şöyle turşular var. Karma diyor. Karma hangisi? Karışık turşusu şu sanırım. Aslında bunlar evet iyi, fiyatları düşmüş. 20 küsür lira falandı. Bundan alabiliriz. De annemin yaptığı daha güzel. Zaten annem yapıyor çok şükür. Sağ olsun.
Şundan alalım, şundan.
Yok onu alma anneciğim. O hiç güzel değil. Bak düşürdün annem. Onu hadi al da koy. Al annem onu. Koy tekrar yerine.
Şunu alacağım.
Onun içinden kötü şeyler çıkabiliyormuş.
Bunu alacağım.
Bak ben sana başka alacağım. Bak şundan alacağım bak ben sana. Sen onu bir koy. Ben sana başka alacağım.
Tamam.
Bak şunu üçlüden alalım. Senin sevdiğinden.
Bunu mu?
Evet sen onu seviyorsun. Hadi ondan at.
Bunu mu?
Sepete at.
İki tane aldık, tamam.
3 tane bak. 3. Bak 1, 2, 3. Bu da 4.
İşte o da.
Bir tane daha alabiliriz belki.
Ne alabiliriz?
Bak şu Doritos'tan alalım.
Bir tane daha mı?
Güzel oluyor.
Tamam.
Bunu da koy arabaya.
Bu da benim olsun. İşte bunlar benim olsun.
Beraber yiyeceğiz. Evet ama hepsini aynı anda yemeyeceğiz değil mi? Başka günlerde yiyeceğiz anneciğim.
Hı. Önce bunu yiyelim. Başka ürünler yiyeceğiz.
Tabii ki. Hepsini aynı anda yersek çok zararlı olabilir.
Çünkü yoksa hepsini yersek karnımız ağrır.
Evet, tabii ki ağrır.
Bir de doktora gider. Tek dişlerimiz de çürür. Bir de karnımız ağrır, doktora gideriz.
Evet annem, çok zararlı olur. Bir de ağzımız da yanar. Çok acı olur. Fazla acıyı yersek de ağzımız çok yanar. Değil mi annem? Şu meyve suyulardan da alacaktım. Fiyatı iyiymiş ama şu an taşıyamam sanırım.
Neyse onu da Mehmet geldiğinde alır artık. <laughs> Şimdi ben Ömer Yusuf'a söz verdiğim için onu getirdim markete. Bir de şuraya bakalım anneciğim, şampuanlara bakalım. Burada şampuan. Elidor'un şampuanını almıştım da ondan yok sanırım. Saç kremi var.
Annem, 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 annem.
Bak burada diş macunları var Ömer Yusuf.
Diş macunları mı var?
Ama ben dün almıştım. Gratis'te indirim vardı.
Ama şu çocuklar şunları alalım mı?
Oradan almıştım. Hadi al bir tane. Tamam onu al. Dur şöyle çıkarayım ben sana. Dur bırak. Bir dakika bırak, bak yukarıda var, ben sana alayım. Bak burada. Al.
Mama teşekkürler.
Al hadi koy sepete. At sepete anneciğim.
Koyayım. Bu benim için.
Aferin sana. Evet o senin için annem. Kahve almıyorum. Buralara bakalım Ömer Yusuf. Burada bir şey yok. Tamam hadi gel şimdi kasaya gidelim annem. Evet şimdi Ömer Yusuf'la geldik marketten. Dünden kuru fasulye yemeğim vardı. Yanına makarna yapacağım. Şöyle suyu koydum şimdi. Kaynaya dursun. Şurada da yemek vardı. Ben yemeyeceğim, çok yediğim için orada. Ömer Yusuf'la babasına yapıyorum. Şu mantı makarnadan yapacağım. Seviyor Ömer Yusuf da bunu. Babası da seviyor. Üzerine de yoğurt dökerler ya da yanına yerler. Böyle turşu falan da idare edilir yani. <laughs> Allah'tan yemek vardı. İyi oldu bugün de. Çünkü dışarıdan geldiğim için yani. Benim için çok kolay oldu. Şimdi köşeme geçtim arkadaşlar. Mutfakta masaya oturdum. Bugün güzel geçti. Arkadaşlarla beraber vakit geçirdik. Çok iyi geçti yani. Ben de birazcık yoruldum ama olsun, güzeldi. Yemeğimin olması çok iyiydi bir kere. Şimdi Ömer Yusuf'la babası yiyecekler. Ben zaten tokum dediğim gibi bayağı, çünkü orada hazırlamıştı. Çektim zaten, görmüşsünüzdür. O yüzden hiçbir şey yiyecek halim yok. <laughs> Şimdi makarnayı hemen haşlarım. Onlar da güzelce yerler. Videomu da burada sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.